İstanbul Merter'de bir grup iş adamının kurduğu Merter platformu ilk icraatlarından birini Van'da gerçekleştiriyor. İş adamları kitap, kırtasiye, ayakkabı ve giyim olmak üzere Van'a toplam 3 milyon liralık yardımda bulunacak. Van'a bu derece destek veren iş adamlarını kutluyoruz. İstanbul'dan gelen iş adamları projelerini anlattı.
Van'a ziyaretimizin amacı buradaki ilköğretim okulları, köy ilköğretim okullarına kitap ve kırtasiye bağışında bulunmak için geldik. Bu proje çok yeni bir proje. Merterli iş adamlarının oluşturduğu bir proje. Bir ay içinde gerçekleşti. 100 tane iş adamı bir araya geldik Merter'de. 3 milyon TL'lik bir bütçe oluşturarak köy ilköğretim okullarına okumalarının, öğrencilerimizin okumalarını artırmak amaçlı, onların alışkanlıklarını artırma amaçlı kitap hediyesinde bulunacağız her okul için. Bu proje içinde 70 tane Van'dan başvuru oldu. 70 tane ilköğretim okulundan başvuru oldu. Onlara kitap ve kırtasiye malzemesi dağıtacağız. Bu amaçla buradayız. Bir saat içinde tırımız Van sınırları içinde olacak. Valiliğe bu paketleri teslim edeceğiz. Her bir okul için 964 parçadan oluşan kitap ve kırtasiye malzememiz var. Bunun 364 parçası kitaptan oluşuyor ilköğretim okulu çocukları için. 600 parçası da kırtasiyeden oluşuyor. Her okul için 50 öğrenciye tüm ihtiyacı olan kırtasiye malzemelerini teslim edeceğiz. Burada Vali Bey'le, Vali Hüseyin Bey'le görüştük. Kendisi bu konuda bize yardımcı oldu. Öğleden sonra okulumuzun ismi Sempaş İlköğretim Okulu'nda bir örnek teslim gerçekleştireceğiz.
4 Sempaş.
Bu amaçla buradayız.
Çalışmalarımız sadece Van'la sınırlı değil. Haftaya Muş ve Ağrı'daki okullarımıza, daha doğrusu köy ve mezralardaki okullarımıza yardımlarımız gidecek. Ondan sonraki haftalarda da ilk projemiz 500 okulluk bir projeyle gideceğiz. Ve akabinde de giyim ve ayakkabı yardımlarımız gelecek. Tabii burada sadece bizler değil, sizlerin de katkıları, destekleri manevi olarak olursa bizim için yeterli.
Van'la başladık. Önümüzdeki hafta Muş ve Ağrı'yla devam edeceğiz. Bizim genel hedefimiz Türkiye genelinde 5 milyon adet kitap ve 1 milyon adet ürün. Bunları dağıtmak üzere yola çıktık. Şu anda demin dediğim gibi Van'la başlamış bulunmaktayız.
Önümüzdeki 3-4 ay içerisinde de yaz bitmeden kıyafetleri çocuklarımıza ulaştırmak için gayret edeceğiz. Bu arada 5 milyon adedi toplamak için de yeni kampanyalar da başlattık. Burada da sizlerin desteklerini bekliyoruz.